Merhaba arkadaşlar. Bugün Lale Devri Çocukların müziğini yapacağız beraber. Bağlama dersi olarak yapacağız. Sezen Aksu'nun da unutulmaz şarkısı kendisi. Akordum Mi karardan yapacağım parçayı. Akordum Do'dur. Alt telim Do, yani C akort aletine göre. Orta tel F, üst telde La diyez, yani A diyez ya da B bemol diye de geçer bazı yerlerde. Klasik uzun sap düzeni. Do akorttayız. Şimdi şeklinde bir parça biliyorsunuz gidiyor. Ancak güzel bir introsu var. Baştan bir çalıyorum ben şimdi parçayı sizler için. Şeklinde geleceğiz. Öncelikle introyu çalışalım. Intro. Mi, do, si, la yapacağız. Mi, do, si, la. İsteyen mi, do, si, la. Üçüncü parmakla da başlayabilir mi'ye.
Şimdi mi, do, si, la, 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 la bu şekilde değil de gördüğünüz gibi arpej atıyorum. La, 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 la gibi. Mi, do, si, la, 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 si, la, fa, mi, re. Ha, evet. Mi, do, si, si, la, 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 fa, mi, mi, re, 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 re. Re'de de ne yaptım? Mi'nin üstünü bir tutuverdim. Yani bir şey yapmıyorum. Mi'nin üzerindeki re'yi üst telden aldım. Bu şekilde. Re, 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 re. Si, si, la, si, la, si, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, mi, mi. Si, natürel si. Si, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi. Si, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi. Bir tık karışık gibi geliyor ama oturtuyorsunuz. Bu bölümü iyice çalışın. Baştan geldim şimdi. Mi, do, si, si, la, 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 fa, mi, re. Si, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, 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 mi. Intronun ilk bölümü budur. Şimdi çok güzel bir bölüm geliyor. Sol diyezden alacağım. Tril bilen arkadaşlar için önce anlatıyorum. Bilmeyene ayrıyetten bir ikinci yol göstereceğim. Sol diyez yalnız. Sol diyez. Tarıyorum. Sol, sol, la, si, do, si, la, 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 la. Sol, sol, la, si, do, si, la, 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 la. Ya da şöyle de olabilir. Sol, sol, la, si, do, si, la, la gibi bir tarama da yapabilirsin. Ama buradan mi'ye atlayacağız, ince mi'ye. O yüzden şunu önermiyorum bu şekilde alınmasını. Yetişmek biraz zor olacak. Tril bilmeyen arkadaşlar için de sol, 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 la, si, do, si, la yapabilirsiniz. Yani tek tek. Şimdi sol, sol, la, si, do, si, la, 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 la. İnce mi'yi alacağım. Burada sazınızın gövdesini iyi tanıyın, bağlamanızın gövdesini. Mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol yapacağız. Mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol. Mi, re, mi. Bakın tam buradan çıkıyor. Üstten kopya çekeceğiz. Deneye deneye bulacaksınız. Mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol yaptık. Do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi. Mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi. Mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi. Bu bölüm birazcık böyle arka arkaya geliyor ama dediğim gibi yavaşlatırsanız burada videoyu daha iyi olur. 0.75'e falan alırsanız kesinlikle iş çözülecektir.
Mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi. Re, fa, re, mi, fa, la. Pardon, re, mi, fa, si, sol, fa, fa, mi yapacağız sonra. Re, mi, fa, si, sol, fa, sol, fa, mi. Böyle ince bir çarptırarak süslüyorum. Fa, sol, fa, mi, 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 fa, sol, diyez. Bir daha gösteriyorum. Pardon. Re, mi, fa, si, sol, fa, fa, mi. Ya pardon. Re, mi, fa, si, sol, fa, sol, fa, mi, sol, diyez. Tarama yapanlar için intro burada bitecek. Bu şekilde bitiyor. Mi, sol, diyez. Tarama yapamayanlar mi, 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 sol, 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 sol gibi bir şey yapabilirsiniz. Düz bir şekilde vurabilirsiniz. Şimdi baştan bir geliyorum. Ortak karışmasın. Mi, do, si, la, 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 fa, mi, mi, re, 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 si, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, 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 sol, sol, la, si, do, si, la, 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 mi, re, do, re, do, si, do, si, la, si, la, sol, do, si, la, si, la, sol, la, sol, fa, sol, fa, mi, re, mi, fa, la, pardon, re, mi, fa, si, sol, fa, fa, mi, sol, diyez. Intro bu kadar arkadaşlar. Baştan bir daha geldim bu şekilde. Şimdi mi, fa, sol, öyle çok geç kalmışız canım bölümünden. Şimdi söze giriyoruz. Mi, fa, sol, re, mi, fa, fa, mi, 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 la, si, do, re, mi yapacağız. Mi, fa, sol, re, mi, fa, fa, mi, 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 mi. Gördünüz mü? Mi'de ne yapıyorum? La minör akoru alıyorum. Mi, mi'nin ortasındaki la sesi ve re'nin üzerindeki do sesini tutuyorum. Yani do, la, re. Do, la, mi, özür diliyorum. Mi, fa, sol, re, mi, fa, fa, mi, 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 mi. Ya böyle yapın ya da mi, fa, sol, re, mi, fa, fa, mi, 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 la, si, do, re, mi. Bu da güzel olur. La, si, do, re, mi nasıl alıyorum? La, si, do, re, mi. Bir boş, birinci parmak, ikinci parmak, birinci parmak, üçüncü parmak. Taram diyeceksiniz ki arpeji nasıl atıyorsun? Arpeji de aynı şekilde. Üst telden başlıyorum ve sırayla tarıyorum. Bu arada tararken şöyle tarıyorum bakın. Üst, orta, alt. Hep aynı yöne. Geri çıkış yapmıyorum yani. Bitirdikten sonra geri üste çıkıyorum.
Böyle bitti. Re, do, si, la, si, sol, sol, fa, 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 fa. Re, do, si, la, si, sol, sol, fa, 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 sol, mi, fa, re, mi, fa. Fa, sol, mi, fa, re, mi, fa. Bu hızlı olacak. Yapamayanlar fa, mi, re, mi, fa da yapabilirler. Ama şu daha güzel tabii. Bunu hızlandıracaksınız. Yavaş yavaş hızlandırırsanız daha iyi olur. Fa, sol, mi, fa, re, mi, fa. Parmaklara dikkat. 1, 3, 1, 2. Bu şekilde. Geldim. Mi, fa, sol, re, mi, fa, fa, mi. La, si, do, re, mi, re, do, si, la, si, sol, sol, fa, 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 sol, mi, fa, re, mi, fa. Sonra hemen oktav fa'ya geldim. Fa, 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 fa. Bakın akor alarak fa basıyorum. Daha güzel olur çünkü. Mi'nin üzerindeki re, mi'nin orta telindeki la ve fa sesleri. Fa, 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 mi, re, fa, fa, mi, re, mi, fa, sol, si, sol, fa, fa, mi, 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 la, si, do, re, mi yapacağız. Fa, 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 mi, mi, re, re, fa, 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 mi, mi, re, re, mi, fa, sol, si, sol, fa, fa, mi, fa, sol, fa, hatta mi, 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 la, si, do, re, mi. Bir daha aynı yere giriş verdim kendime. Sonra bu bölümü aynı şekilde bir kere daha yapıyorum. La, si, do, re, mi, fa, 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 mi, mi, re, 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 do, si, do, mi, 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 re, re, do, re, do. Re, re, do, do, si, si, la, si, do, do, si, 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 mi, fa, sol, la, si, do, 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 si, la, mi, re, do, si, la, sol, si, la, sol, la, sol, fa, fa, mi, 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 la, si, do, re, mi, fa. Bir daha tekrarlayacağız. Şimdi yavaşça geçiyorum. Lale devri çocuklarıyız biz. O bölümdeyiz tam olarak. Fa, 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 mi, mi, re, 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 do, si, do, mi, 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 re, re, do, re, do. Şimdi burada çok ince bir hareket var. Fa, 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 mi, mi, re, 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 do, si, do. İşte burası. Parmak değiştirme dediğim mevzu. Do, si, do. Bakın do'da birinci parmağım varken onu si'ye götürüp do'ya 2 ile vuruyorum. Bunlar özellikle zeybeklerde ve birçok arabesk parçada, birçok özellikle bozlaklarda, yani inanılmaz çok parçada, inanılmaz çok türküde, şarkıda işimize yarayacak hareketler. Bu parmak değiştirmeyi iyi oturtun. Fa, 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 mi, mi, re, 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 do, si, do, do, si, do. Gördünüz mü?